thank you bacım. Ha. Jack. Hey. E. Ee? Buna bakalım. Hop. Oldu mu? <laughs> hmm. Peki ya bu? Tamam bu nasıl? Bak böyle yapabiliyorum. Hey. Bak bu sonuncusu. Nasıl oldu? Hmm. Yaşasın. Hop lan. Bak bak bak. Ay. <laughs> Ay. Aşıyor lan? Ah! Hayır. Hayır. Jack. Jack konuş benimle. Jack. Hmm. Yıllardır çektirdim bizi al. Gel bakalım sen bunu zaten hak etmiştin. Ha. Ver bakalım bu kalbe artık ihtiyacın yok. Jack yettim. Yettim Jack. Al lan. <gülüyor> <gülüyor> hey Jack. Çox şükür ya. Çaq